Cemal Efe. Bugün arkadaşım Türkiye ve bu tanımadığım kız ve onun arkadaşlarıyla beraber işte video çekeceğiz. Türkiye tamam kardeş. Bugün dün konuştuk, dün tanıştık ve ona işte YouTube videoları çektiğimi söyledim. Rica etti, ben de arkadaşımı kırmadım. Onunla bir video çekeyim dedim. Herkese iyi seyirler dilerim. Kanalıma abone olup videoyu like atıp yorum yapmayı da unutmayın. Hadi başlayalım. Videoyu durdurduğum için özür dilerim. Neyse işte. Önem. Döküm mide sancısının eseri kaldı biraz. O da işte geğirtiyor ya. Ah. Kim kanka demiş bizim Türkiye'yi. <laughs> Bizimki hem ayakkabının içine girdi. La. Lan Cadılar Bayramı'nda kalma kamyonu unuttum bak ha. Onu bir çıkartayım şurada ya. Tır seviyorum normalde ama ne yapalım? Bu seferlik böyle. Lan fazla yakın, fazla yakın, sapık mıdır nedir aga? Ben şöyle park edeyim de. Sesi fullleyeyim. Roblox sesi de full. Brookhaven'da benim telefonun sesi az geliyor. Sadece Brookhaven'da. Diğer oyunlarında full ses oldu muydu? Abo. Bir düğünde müzik açsan o derece yüksek ses veriyor telefon. Ha, konvoy oluşturuyoruz. Geliyorlar. <laughs> Şöyle gidelim. Dans pistimiz açılmamış, kapanmış. Bir saniye ben tır alıp geliyorum, bekleyin bir. Arkadaşlar tırımı aldım ve dorseye de şunu yazdım. Türk Silahlı Kuvvetleri. Acaba bu nasıl park etme şekli? Bunu kim yaptıysa cidden delirmiş. Roblox'tan ban yemeli. Ha bu arada Brookhaven'ın yapımcısı da eğer bu videoyu izlerse ona da sesleniyor. Lütfen Brookhaven'da artık traktör güncellemesini getir. Şöyle kendi I F S'deki gibi tarla sürelim, ekelim, biçelim. Bir de satalım, para kazanalım. Parayı da istediğimiz gibi harcayalım. Öyle hemen şöyle çantaya giriyoruz. Bir çanta dolusu para ya da şuradan para. Aga bu ne yani? Bir traktör ver güncellemeyle beraber. Geriye kalan her şeyi oyun parasıyla yap. Ama Robux'lu olmasın. Bir de şu Bay Brookhaven'ın gizemiyle ilgili şeyler de var. Lütfen onları traktör güncellemesiyle beraber getir. Yılbaşında da lütfen benim için en sevdiğim şeyi yap. Transformers güncellemesi. Tırı Optimus'un araç formundan çaldığını biliyoruz. Dorsey'de. Çünkü böyle bir dorse ancak Optimus'ta var. Ve böyle bir araç formu. Optimus Prime'dan çalma. Bana katılanlar lütfen yorumlarda kendini belirtsin. Hayır yani arkadaşım. Madem ki araç formuyla Dorsey'i Transformers'tan çaldın. Çaldın diyorum. Yani çalmış da olabilir. Örnek almış işte. Benim lafta çalma olduğu için hani. Neyse işte. Bundan madem Autobot serisi getir la. Yılbaşında Autobot serisi getir. Mantıklı olur. Yani herkes hem traktör güncellemesini bekliyor, hem Bay Brookhaven'dan gizemini bekliyor. Hem de işte ben de Transformers güncellemesini bekliyorum.
Bir de lütfen şu araç boyama işini, araç boyasını bedava yap. Senden bunları bekliyorum. Yalnız bizimkiler nerede kaldı? Bu ne lan? Bizimkiler yine belaya girdi. Dorsey'e ayırıp gitsem iyi olur. Ya da Dorsey ile gideyim. Hızımızı arttıralım. elli beş. Şunu altmış altı yap. Bir de yapınca. Geliyorum lan. Kimse benim arkadaşlarıma bulaşamaz. Türkiye nerede lan? Hırsız seni gel buraya. Hırsız seni gel buraya. Bu adam delirmiş. Adam der. Gerçekten delirmiş. Hakikat. Hakikaten yani hakikaten. Üşütmüş bu, üşütmüş, kafayı üşütmüş, beynini üşütmüş. Şimdi Dorsey'i o zaman şöyle güzelce ne yol kapatmayacak şekilde park edek. Aha annem de geldi. Dorsey'imizi bırakalım da çıkamıyoruz. Kızın koyacağım motoru ben.
Herhalde çiftlikte kaldılar. E yok. Aa, maymun. Ne oluyor lan? Arkadaşım da kafayı yedi bak. Ulan adam akıllı bir ben vardım. Bir arkadaşım vardı. Aha o da kafayı yedi. Arkadaşlar ne olacak halimiz? Bir de Brookhaven oynayanlar beni görürse, arkadaşlık atarsa sevinirim. Bir de bize inanmayanları yerden yere çalarız. Lan yok, bizimkini bulamadık. Geri dönelim. Geri dönek de bırakmıyorlar ki dorsemizi alak. Tam bağladık. Yalnız dorse dediğin şu teker üstünde olur. Öyle tırın kafasının arkasında olmaz. Şuradan kablolar bağlanıyor oraya ya. Her şeyi düzeltme bekliyoruz. Ee, bu ne lan?
Kilise çanı. Ay sen. Ne diyor lan? Neyse. Biz işimize bakalım. Bir de Instagram kullananlar için söylüyorum. Instagram hesabım Cemal Efe yedi yüz elli beş. Beni bulursanız sevinirim. Bakayım bizimkiler oyunda mı hala? Evet oyunda ama artık videoyu bitirmeliyim. Uzun olmalı. Uzun olmuş. Neyse hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar. İkinci videoyu da atacağım. O da Sans Fight'la ilgili bir oyun videosu. Abone olup videoyu beğenip yorum atarsanız sevinirim. Bildirime gerek yok. Ayda yılda bir kere atabiliyorum bazen. Kestik.